Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzun yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Merhabalar, 21 Ağustos Pazartesi. Biraz önce uyarıyı duydunuz. Arkadaşlar bu programın amacı her zaman söylediğim gibi strateji oluşturmak. Bir trader nedir? Trader nasıl düşünür? Strateji planı nasıl oluşturur? İkiden fazla olasılıkla nasıl görür? Bunları anlamak. Yani aslında size pozisyon vermek değil, bu iş nasıl yapılır ve ben ekrana baktığımda nasıl pozisyon oluştururum? Bunları anlatmak istiyorum. Bu videoyu kesin kesin eğitim alan arkadaşlarım, platformu kullanan arkadaşlarım mutlaka izlemeli. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar son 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 hatırlatmayı yapıyorum belki de. Eylül sınıfı kontenjanları tükenmek üzere. 9 kişi kaldı. 50 kişiyle kapatıyorum. Bundan sonraki sınıflar yani Ekim itibariyle yeni güncel fiyat ile kayıt olacak. O yüzden ders almak isteyen arkadaşlarımın dikkatine. Ayrıntılı bilgi açıklamada. Bugün haftaya Bitcoin'e başlamak istiyorum. İlk iki videoma dikkatlice bakın arkadaşlar. Bitcoin hakkında ne demiştim ve neden demiştim? Aslında ona bakmak, onu anlamak gerekir. 30.000 direnç tepkisi ve hatta ikinci videoda yön aşağı satış dedim. Geçen hafta söylemedim çünkü hep aynı yerde pinekleyip duruyordu. Şimdi hadi gelin Gann tayfıyla bir ekrana dikkatlice bakalım neler olmuş. Şimdi ekrana geçtiğimizde 25 binlere kadar düştüğünü görüyorsunuz. Nereden düşmüş? Gann tayfını bastırıyorum. Günlükteyiz. 29.500'lerden direnç tepkisi aldı. Yani hep duraksadı. 10 Nisan duraksadı. 24 Temmuz ve bu kadar duraksamanın üstüne artık dayanamadı. Bu kadar çok zaten bekleyince bir ay üzerinde de bekledikten sonra şunu söyledim. Aşağı dedim ve hatta direkt bunu söyledim arkadaşlar. Aşağı dedim. Video şimdi 15 Ağustos sonrasında hızlıca kanaldan aşağıya küçük bir mum bıraksa dahi hızlanarak 25.700 dolarlara kadar indi. O zaman teknik candır. Haberlere çok bakmayın. Bize lazım olan her şey mumların içerisinde var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra ne olabilir? Arkadaşlar şimdi yine günlük mumlarda bakıyorum. Burada ince bir turkuaz çizgi var. Bu ince turkuaz çizgi bakın destek spike'la destek, spike'la destek. Hani bir miktar Mart'tan bu yana burası destek olmuş. Tamam ana yön hala aşağı olabilir ama buradan ufak bir tepki olabilir. O tepki de nereye kadar olur? 26.900'e kadar olabilir. Yani 26.900'den Direnç tepkisi aldığında birinci güvenli oyun planım satış işlemi olur. Ama ters pozisyon akımın karşısında küçük tepki yakalamak için 26.300'ün her destek tepkisi alış işlemi olarak kovalanabilir. Öte yandan sonraki günler için önemli pivot seviyeler bu bölgenin aşağısında kalırsa, yani 26.700'ün aşağısında kalırsa şurası bakın incecik bir bölge 24.530 buraya kadar gelebilir. Sanki burada sağlam bir destek var. Bakın nereye kadar geliyor? 18 Şubat'a kadar geliyor. Buralarda bir duraksayabilir, sığlaşır. Gördüğünüz gibi aslında 2 yıldır hemen hemen aynı hareketleri yapıyor. Yukarıya vuruyor, aşağı iniyor. Çılgınca yukarı çıktığı, 60 bin dolara kadar çıktığı gibi değil. Buradan kim para kazanır? Buradan trade edebilen, trader olan, bu şekilde kanallar üzerinde oyun planı kurup hemen gün içerisinde, 2 günde, 3 günde day trade yapabilen kişi para kazanır. Eğer teknik analiz bilmiyorsanız Bitcoin çok güzel kaybettirir. Çünkü görüyorsunuz bir günde 5000 dolarlık hareket olmuş. O zaman tekniği öğrendikten sonra Bitcoin'de işlemler yapalım. Bir sonraki enstrümanımıza geçebiliriz. 18 Ağustos 2023. Tamam, durdu, duraksadı 2 gün boyunca. En son ne zaman bu kanalda hareketlilik olmuş? 13 Mart. O zaman burası birinci olarak benim bakacağım bölge. Aşağıda kalırsa hızlıca aşağı düşer. Yani o bölge 1864. Bu bölgenin üstünde 1890'ın üstünde kalırsa hızlıca yukarıya çıkar. Yani biz buraya ne diyoruz? Pivot bölge. Yön değiştirecek yer. Seans mumuyla birlikte hafta boyunca sabah 9.30-11, akşam 4.30-5.30 arası volatil bir mum, geçmiş mumların ötesinde hepsini yutan büyük bir mum olursa büyük ihtimalle hafta boyunca bir yukarıya bir aşağıya kanal hareketleri yapacaktır. Destek tepkisi gelirse bu şartlar dahilinde alış işlemi açılabilir ve alış işlemini açtıktan sonra yakın stop loss dediğim olay olur. Çünkü neden yakın stop loss? Çok yakın. İncecik bir bölge bakın. Gann tayfı burayı eğer inceltiyorsa kesin hızlı ve büyük bir kırılma yaşanacaktır ya da yukarı aşağı devam eder. Biz o zaman en doğru yerde stop olursak, ki bu bizim trader olduğumuzu gösterir. 1888 2 onsluk stop loss bölgemi seçersem, örnek oyun planı. Kristal'da 1890.63'ün üstünü SL stop loss bölgesi göstermiş. Buranın da üstüne atarsa o zaman birinci bölgem 1896, ikinci bölgem 1902 olacak şekilde bir piyon işlem başlatılır. Akım gelirse kademelerle beslenir. Tam tersi aşağıda kalırsa ve şu an hatta olduğu gibi haftalık take profit bölgelerimi şöyle bir bakarsam kesikli çizginin hemen altı 1881, oralar geç olur.
Biraz daha hacimli ve büyük bir mum ile yukarısı denenebilir ama ben hala birinci plan destek tepkisinden yanayım. Tabi dediğim gibi iki olasılıklı bakabilmek gerekir. Amerika seansında bu cılız mumların hepsini yutan büyük güzel bir mum olursa 2 onsluk 3 onsluk stop loss'la neden bir piyon işlem atılmasın? Fark ettiniz mi? Mesela piyon işlem diyorum. Yakın stop diyorum. Bunlar aslında hep strateji planı, trade edebilme becerisi. Bu beceri aslında bugünden yarına gelişmiyor. Satranç oyunu oynar gibi sürekli oynadıkça, o yönde zihinsel kaslarımız geliştikçe refleks trade hareketlerimiz gelişmiş oluyor. Zaten bu süreç içerisinde çok fazla pozisyon alınca, özellikle bir enstrümanda 200-250 pozisyon alınca o zaman trade etmeye, enstrümanı tanımaya başlıyoruz. Aynı bir önceki başarı hikayesinde Atalay'ın söylediği gibi. Eğer izlemediyseniz kesin onu da izleyin arkadaşlar. Hafta sonu çok güzel dönüşler aldım. Devam edelim. Gelelim Nasdaq'a. Nasdaq tepe oluşmuştu. Düşüş akımı başlıyordu. Bakalım bu hafta düşüş akımı duracak mı? Bir destek tepkisi görebilecek miyiz? Ya da en doğru pivot bölgelerimiz day trade için nereler olabilir? Gann tayfına bastığımda hani böyle tamam düşüş devam artık tepeyi görmez diyebileceğimiz nokta çok aşağılar. Çok aşağılar. 13.953. Şu çizgiyi ekrana bir çizdirmek istiyorum. 14.549. Şu bu ekranımda kalsın. Neden burayı kırmızıyla çizmiş Gann tayfı bir onu anlayalım. Hatta Gann tayfını kaldırayım. Şu bölgeyi işaret etmiş. Yani 7 Nisan 2022. Bu bölgenin aşağısında kalırsa özellikle öğleden sonra 4 civarı düşmeye devam eder. Buradaki bloğun, bu blok hareketinin tepesi oluşmuş ve hızlıca aşağı düşer. Ama buranın üstünde kalırsa o zaman çıkış akımı devam eder. Zaten cuma kapanışa doğru böyle güzel yeşil bir mumla kapatmış. Velev ki çıkış akımı devam etti. Hemen hikayeyi okuduk. Ne demek istediğini anladık. 4 saatliğe bir gireyim. Kanalın hikayesini gördüm. 4 saatliğe girdikten sonra kristal seviyelerine bakalım. Buradan tepki gelirse seans mumu da büyük ihtimal gaplı açar. Gaplı açarsa 14.750'nin üstünde kapatır. Buradan işleme girersek anlık kaçacağım yer 15.000'ler. 15.000'lerde kaçılır. Fena değil. Güzel bölge. Yani day trade yapılacak güzel bölge. Destek tepkisi olursa da devam eder çıkmaya. Öte yandan direnç tepkisi olursa da aşağı bölgede bakın hemen hemen aynı bölgeyi göstermiş kristal. İki çizgi üst üste gelmiş, gördük mü? Yani 14.538 bölgesinin altında kapatırsa bunun dönüşü yok. Düşüş hızlanabilir. İlk kaçacağımız yerde 14.296. Geçelim diğer enstrümanımıza.
Gelelim DAX'a. Arkadaşlar DAX tamam mı devam mı bölgesinde. Önemli bölge, neden önemli olduğunu hadi gelin dikkatlice Gann tayfı üzerinden bakalım. Arkadaşlar Gann tayfını bastırdım. Şimdi bu çizgi, şu aktif olan çizgi nereye geliyor? Kanalın hikayesini okuyacağım. Direnç 7 Mart 2023. Destek 16 Nisan 2023 ve bir daha değmemiş. Sonrasında kanalda böyle bir sersemleyip üstünde çıkıp aynı kanalda 10 Temmuz destek tepkisi. Şimdi tamam mı devam mı? Bakın tek çizgi yeter. Yukarıdaki birikim tek çizgi üzerinde milimetrik gösterilmiş. Şimdi bundan sonra bizim tek yapmamız gereken şey anlık kanal üzerinde dans edebilmek. Dans ederken belki stop olacağım. Stop olduktan sonra tekrardan fırsat bekleyip aynı yönde ya da tam tersi yönde pozisyonlar açacağım. Trade edebilmek tam da burada kırılma noktası oluşturuyor. Eğer ben doğru bir tek çizgiyi görebiliyorsam, çizdirebiliyorsam, hesaplattırabiliyorsam çok çok bir stop eder, iki stop eder. Sonrasında onu 5'e, 6'ya katlayacak akımı yakalarım. Yani işte bu dans edebilmek, trade edebilmek, trade edebilme becerisi. Şimdi saatlik mumlara inelim. Çizginin üstünde kalmış sabah 10 mumu. O zaman destek tepkisi gelebilir. Yanındaki mum birazcık böyle hafif, hacimsiz. Stop loss bölgesi de üstünde kalmış. Ne demek bu? O zaman aşağı akım bitmiş. Aşağısı değil. Bakın kristal box'ı hani sat dediği için kullanmıyorum satış. Al dediği için kullanmıyorum alış. Stop loss bölgesinin üzerinde kapatıyorsa o zaman çıkış akımı daha da kuvvetlenmiştir diye bölgeyi kullanıyorum. O bölgenin üstü ve özellikle stop loss bölgesinin üstünde kapattıysa ben Gann tayfıyla gün içerisinde bu şekilde güzel bir bölgeyi belirlediysem işte bu bölge o zaman doğru nokta demektir. 36 var mı? Bir merak ettim, bakalım. 36 da yukarıda. Bak biraz profesyonel kullanım. Çok basit değil. Yukarıda kapattım. Yukarıda önemli bir direnç, önemli bir kanal var. Neden olduğunu göstereceğim. Mesela burada da 36 bize yukarıdaki önemli kanalı gösterecek şimdi. Sürekli dan diye vurup düştüğü yer, dan diye vurup düştüğü yer 15.900'ler. 15.900 direnç tepkisinden tekrar düşebilir. Yukarıdaki bölgeyi gösterdim. Aşağıdaki bölgeyi biliyorum. Bana burada bir oyun alanı kaldı. İşte destek tepkisinden alıp yukarıda hemen kaçabileceğim bölgeyi görmüş oldum ve şu an sistemin her şeyini kullandım. 36 box'ı diğer box'lardan daha fazla önemsiyorum derim. Grupta da bunu yazarım. Çünkü daha fazla 3 boyutlu yorumlar 144'ten, 52'den, 36'dan. Çünkü 4 saatlik mumları görebildiği için en uygun yerde trend değişimini yakalamaya çalışır. Daha fazla risk olduğu için o riski minimize etmek için. Bazen de burada olduğu gibi stop loss'u daraltır. Stop loss'u daralttıysa diyor ki ya bu bölge önemli, ben buradan eminim. O zaman 15.990 bölgesi yine direnç tepkisi olabilir. Aşağı destek tepkisi belli, direnç tepkisi belli. Artık geri kalan sadece bizim oyun planımız üzerinde destek tepkisiyle anlık işleme girebilmek, direnç tepkisiyle anlık işleme girebilmek. Peki o zaman bir sonraki enstrümana geçelim. YouTube yorumlarda hocam majör enstrümanlardan da bir iki tane gösterir misiniz? Bu arada yorumlara yazın arkadaşlar, hangi enstrüman istiyorsunuz? Yararlı oluyor mu? İstediğiniz emtia, enstrüman, para çifti var mı? Bunları söylerseniz dikkate alıyorum, çok fazla tekrarlanan enstrüman olursa. Şimdi o zaman bir Euro USD'ye bakalım. Gann tayfını bastırdığımda tepedeki düşüş akımı şöyle bir küçültelim. Şu çizgi var. Şimdi bu çizgi üzerinde daha net anlatmak için, mum kapanışlarını daha net görmeniz için o çizgiyi hemen alıyorum. Şimdi destek tepkisi ne zaman daha önemli bir destek tepkisi olur? En azından bir ay ve üzeri görürsem o zaman ben onu işlem planım için kullanırım. 3 ay çok daha iyi. 6 ay kaçırmamam gereken yer. 28 Haziran'dan bu yana hep bu yerde kalmış en yakın tarih. O zaman bu bölge destek tepkisi için uygun yer olabilir ki şöyle günlükte baktığımızda da zaten çıkış akımı üzerinde ve artık yavaşlamış. Euro USD'nin yavaş bir enstrüman olduğunu biliyoruz. Destek tepkisinde bir miktar, belki 3 saat, belki 4 saat, belki 5 saat tepki alabileceğini biliyoruz. O zaman buradan saatlik mumlara geçiyorum. Saatlik mumlar üzerinde de zaten bir miktar tepkiyi almış. Yakalayabileceğimiz başka bir şey var mı? Yukarıda 1.090'lar var. 1.090'lara kadar ilk kaçılacak bölge olabilir ama daha da önemlisi tepkiyi aldığı bölge düşerse alış işlemine girebileceğimiz bölge. Bakın Crystal Box da hemen o bölgenin üstünde konumlanmış. Hem Gann tayfındaki turkuaz çizgi hem Crystal Box ikisini üst üstüne koyduğumuzda iki farklı karakterdeki box aynı şeyi söylüyorsa o zaman bu bölge kaçınılmaz. Hafta boyunca da 1.085 bölgesi üzerinde destek tepkileri devam edebilir. Arkadaşlar bu eğitim videoları, strateji eğitim videoları gerçekten işe yarıyor mu? Yorumlarda dönüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar fazla videoları arttırmayı düşünüyorum. Öte yandan aramıza yeni gelen arkadaşlarımız var.
Takip etmeyi unutmayın. Artık yani bu kadar video, bu kadar içerikten sonra bir takibi hak ediyoruzdur. Bu da beni motive eder. Daha güzel içerikler, motivasyon videoları üretirim. Öte yandan videoları yüklediğimde anlık haberdar olmak için çana dokunabilirsiniz. Bizi diğer sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. TikTok'ta, Instagram'da küçük bilgi paylaşımları, reels'ler üretmeye başladık. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.